Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 400 aboneye özel yine bir video çekiyorum arkadaşlar. 400 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 500 aboneye geçersek yine yapacağım böyle. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Biraz gezelim bakalım, burasını merak ettim ben. Şöyle bakalım. Böyle bir şey arkadaşlar, şeysi var. Neyse, önemli değil bu. Önce 400 abone olduğumuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum bu yüzden. <laughs> Siz takmayın, ne diyeceğim bilmiyorum bu yüzden yani. Hani 1000 abone bile, 1000 aboneye yaklaşırız yavaş yavaş sayenizde, sizlerin sayesinizde. Hatta şu an bir takipçim geldi. 400 aboneyi onunla beraber kutlayacağım. Evet, Miyar şurada bir yerde doğması gerekiyor. Şurada bir Miyar bu arkadaşlar. Aa, kıyafetlerini değiştirmiş. Bir dakika bakalım kıyafetlerini ne yapmış Miyar. Gelmedi. Neyse, önemi yok. Miyar'a bakalım. Evet. Miyar burada. Yanına koşa koşa gidiyorum. Evet, Miyar buradayım. Bir de çekiyordum diyeyim. 400 abone özel çekiyorum. 400 abone özel video çekerim diyene kadar gitti arkadaşlar ya. Neyse, şurada kutlayalım 400 abone olduğumuz Luna Park'ta bir Luna Park gibi bir yerde gidemiyoruz ya. Heh, geldim. Bu çok bence ben ineyim bundan. Ya da reset <laughs> çekmem gerekecek. Ay çok korkuyorum. Bindik, bir daha da gidemiyoruz. Neyse arkadaşlar. 400 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.